Emekliye yasak, yasam hakkı olan enflasyon farkı kadar zam yapılacak. İlave zam gündemde olmadığını anlıyoruz. Ee, bunun yerine emekliye sosyal hakların e, olduğu bir paket hazırlanacak. İşte elektrik indirimi, su indirimi gibi olabilir mi? Belki doğal gaz indirimi, seyahat indirimi, ulaşım indirimi, işte uçaklarda, trenlerde indirim, e, sinema tiyatro biletlerinde indirim gibi bir takım olanakların olduğu kültür turlarının yapılacağı, işte e, şehirlere daha uygun fiyatlı ulaşım sağlanacağı bir paket olduğunu anlıyoruz bunun fakat emekli de diyor ki benim maaşlanma doğru dürüst verin yani maaş düşük maaş 10 bin lira ortalama emekli maaşı zaten 13- 14 bin lira bizim maaşımızı normal bir yere getirin. Normal bir seviyeye getirin, bizi kurtarın bu açlık sef sefalet sinirinin altında. Biz nereye harcayacağımızı kendiniz karar verelim diyorlar. Kira geliri takibi çok yakından yapılıyor, KDV takibi çok yakından yapılıyor. Zaten vatandaş ÖTV ve KDV'ye 500 milyar lira ilk 3 ayda ödemiş. E, akaryakıt alıyor e, yarısını vergi olarak zaten devlete ödüyor dünyanın en yüksek akaryakıtını kullanıyor. Dolayısıyla e, zaten vergisini veriyor bir de bu yeni incelemelerle vergi biraz daha artacak fiyatlar biraz daha yükselecek o da anlaşılıyor. E Yine de Nibliya şeye zam geliyor e, tasarrufu kim yapıyor bu ortamda diye sormak lazım biz de soracağız. E, yani işte saatler biliyorsunuz seyahatler, e, sofralar, çantalar e, gırla kıyamet gidiyor. E, oradan nasıl bir dönüşü olacak? Bu topluma nasıl mesajlar normal verilmeye başlanacak? Nasıl empati kurulacak? Önemli bir soru tabii. Şimdi emekliler Temmuz zammını bekliyor dedik. E, bu tartışılıyor. Acaba ilave oransal bir zam yapılır mı diye. Ee, SSK ve Bağkur emeklileri için Söylüyorum ben ee, Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın bu konuda açıklamaları var Biraz önce bahsettiğim Gündelik hayata dokunan bir takım iyileştirmeler yapılacak 15 bin içinde açıklanacak diyor Çalışma Bakanı Vedat Işıkan'ın Dediği gibi ee, Fakat e, ne kadar zam olabilir Herkes onu merak ediyor tabii. Önce cebine girecek paraya bakar insanlar Ben Cebe para girmiyor şu anda ee, Ocak, Şubat, Mart'ta biliyorsunuz enflasyon son oranı %15'in biraz üzerinde %15 civarında bir oran var o cepte. Enflasyon %15. 3 ayda enflasyon farkı cepte. Şimdi e, acaba önümüzdeki aylarda enflasyon ne olur? Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklenti anketi var. Oradan çıkan sonuca göre mesela Nisan'da %3,25'lik bir beklenti var. Mayıs'ta %3, Haziran'da %2,54. Bu da 6 aylık enflasyonu %25 ve üzerine getiriyor. Yani %25'lik bir artış kesin olacak. Enflasyon farkını alacak emekliler. Ben düşünüyorum ki 14-15'e doğru, 14-15 bin liraya doğru en düşük maaş yuvarlanarak anca olacak. Böyle bir e, beklentim var en hızında. Ama şu anda %25 zammanın cepte öyle düşünün. Yani %25'e ulaşması enflasyonun bekleniyor. Şu anda %15 cepte. Bu tarih sonra enflasyonun %25 olması bekleniyor. Bu da e, maaşlara bu kadar oran zam yapılacağını kesinleştiriyor zaten. Enflasyonda psikolojik sınır %40'ın altı ve biz buna e, yani e, Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki Amerika'da sıkı tedbirlerle yıl sonu enflasyonu %40'ın altına indirirsek psikolojik etkisi de olacak. %39 olsa bile bu bizim için önemli diyor. E, fakat nasıl düşecek bu enflasyon? Mesela et evet, biz bu sorunu çözemiyoruz gerçekten çözemiyoruz. Bari e, hindi yetiştirelim falan yani. O da pahalı da o da daha da pahalanmadan bari oraya üretim arttıralım. Yok eğer yani, hükümüze zevkle çözüm yok. Kıyma et süt kurumunda 279 liraya çıktı. Kasapta 600 ve üzerinde. Yani artık fiyatları da takip edemiyorsunuz. Kiraya, elektriğe, suya, suya kaç kişinin çalıştığına göre de değişiyor. Kuşbaşı et süt kurumunda 319, kasapta 700 liranın üzerinde 1000 liraya doğru gidiyor. İki parça şey alıyorsunuz, 1000 lira verip çıkıyorsunuz. 1000 liranın değeri de 100 lira. Öyle bir durum oldu. Çözemiyoruz biz bunu. E yine zam geliyor. Her hafta zam geliyor bu ete. Emekliye yasak, yasal hakkı olan enflasyon farkı kadar zam yapılacak. İlave zam gündemde olmadığını anlıyoruz. Ee, bunun yerine emekliye sosyal hakların e, olduğu bir paket hazırlanacak. İşte elektrik indirimi, su indirimi gibi olabilir mi? Belki doğalgaz indirimi, seyahat indirimi, ulaşım indirimi, işte uçaklarda, trenlerde indirim, e, sinema tiyatro biletlerinde indirim gibi bir takım olanakların olduğu kültür turlarının yapılacağı, işte e, şehirlere daha uygun fiyatla ulaşım sağlanacağı bir paket paket olduğunu anlıyoruz bunu. Fakat emekli de diyor ki benim maaşlanma doğru dürüst verin yani maaş endişik maaş 10 bin lira ortalama emekli maaşı zaten 13-14 bin lira bizim maaşımızı normal bir yere getirin normal bir seviyeye getirin bizi kurtarın bu açlık sef sefalet sınırının altında biz nereye harcayacağımızı kendimiz karar verelim diyorlar. Ee, kira geliri takibi çok yakından yapılıyor. KDV takibi çok yakından yapılıyor. E zaten vatandaş ÖTV ve KDV'ye 500 milyar lira ilk 3 ayda ödemiş. E, akaryakıt alıyor, e, yarısını vergi olarak zaten devlete ödüyor. ne yüksek akaryakıtını kullanıyor. Dolayısıyla e, zaten vergisini veriyor. Bir de bu yeni incelemelerle vergi biraz daha artacak. Fiyatlar biraz daha yükselecek. O da anlaşılıyor. E yine de ipliğe şeye zam geliyor. E tasarrufu kim yapıyor bu ortamda diye sormak lazım. Biz de soracağız. E yani işte saatler biliyorsunuz, seyahatler, işte ıı, kozlar, sofralar, çantalar. Dırla ıı, kıyamet gidiyor. Oradan nasıl bir dönüşü olacak? Bu topluma nasıl mesajlar normal verilmeye başlanacak? Nasıl empati kurulacak? Önemli bir soru tabii. Şimdi emekliler Temmuz zamını bekliyor dedik. E, bu tartışılıyor. Acaba ilave oransal bir zam yapılır mı diye. SSK ve Bağkur emeklileri için Söylüyorum ben Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın bu konuda açıklamaları var Biraz önce bahsettiğim Gündelik hayata dokunan bir takım iyileştirmeler yapılacak 15 bin içinde açıklanacak diyor Çalışma Bakanı Vedat Işıkan'ın Dediği gibi e, Fakat e, ne kadar zam olabilir Herkes onu merak ediyor tabii. Önce cebine girecek paraya bakar insanlar Ben Cebe para girmiyor şu anda e, Ocak, Şubat, Mart'ta biliyorsunuz Emtel son oranı %15'in biraz üzerinde %15 civarında bir oran var o cepte enflasyon %15 3 ayda enflasyon farkı cepte. Şimdi e, acaba önümüzdeki aylarda enflasyon ne olur? Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklenti anketi var. Oradan çıkan sonuca göre mesela Nisan'da %3,25'lik bir beklenti var. Mayıs'ta %3 Haziran'da %2,54 Bu da 6 aylık enflasyonu yüzde %25 ve üzerine getiriyor. Yani %25'lik bir artış kesin olacak. Enflasyon farkı ne olacak emekliler? Ben düşünüyorum ki 14-15'e doğru, 14-15 bin liraya doğru en düşük maaş yuvarlanarak anca olacak. Böyle bir e, beklentim var en hızında. Ama şu anda %25 zamanın cepte, öyle düşünün. Yani %25'e ulaşması enflasyonun bekleniyor. Şu anda %15 cepte, 6 ay sonra enflasyonun %25 olması bekleniyor. Bu da e, maaşlara bu kadar oran zam yapılacağını kesinleştiriyor zaten. Enflasyonda psikolojiksiniz, yüzde 46 ve biz buna e, yani... E, Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki Amerika'da sıkı tedbirlerle yıl sonu enflasyonunu yüzde altına indirirsek psikolojik etkisi de olacak. Yüzde 39 olsa bile bu bizim için önemli diyor. E, fakat nasıl düşecek bu enflasyon? Mesela et. Evet, biz bu sorunu çözemiyoruz. Gerçekten çözemiyoruz. Bari e, hindiye hindi yetiştirelim falan yani. O da pahalı da o da daha da pahalanmadan bari oraya üretim arttıralım. Yok eğer yani, hükümümüz ekle çözüm yok. Kıyma et süt kurumunda 279 liraya çıktı. Kasapta 600 ve üzerinde yani artık fiyatları da takip edemiyorsunuz. Kiraya, elektriğe, suya, suya kaç kişinin çalıştığına göre de değişiyor. Kuşbaşı et süt grubunda 319, hesapta 700 liranın üzerinde 1000 liraya doğru gidiyor. İki parça şey alıyorsunuz, 1000 lira verip çıkıyorsunuz. 1000 liranın değeri de 100 lira. Öyle bir durum oldu. Çözemiyoruz biz bunu. E yine zam geliyor. Her hafta zam veriyor bu ete.